Evet arkadaşlar, Sakine Şef'in mutfağına hoş geldiniz. Herkes kendi mutfağının şefidir. Bugün hep beraber birlikte bir asado yapacağız. Asado dediğimiz yemek dana kaburgasından olur arkadaşlar. Şöyle 1 kilo kestirdiğim 10'ar santim boyutunda kaburgalarımız var. Evet. Evet arkadaşlar, tenceremize biraz yağımızı aldık, çelik tenceremize. Şimdi asadolarımızı mühürleme işlemi yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi etlerimizi mühürlüyoruz. Evet arkadaşlar, asadolarımızı mühürledik, kaburgalarımızı. Şimdi çeviriyoruz. Bakın renk aldı bu şekilde. Her tarafını yapacağız ve fırına atacağız. Evet arkadaşlar, bir tane kabak, bir tane havuç, 4-5 diş sarmısak, biraz 2 tane kereviz sapı, bir adet soğan, bir adet de kabak doğradım. 5 gram karabiber, 5 gram da tuz ilave ettim. Aramızı mühürledik. Şimdi bu şekilde düzme bir püf noktası var arkadaşlar. Bu şekilde değil, böyle ters çevirerek koyacaksınız ki et tarafı bütün baharatı, lezzetini, suyunu içine çeksin, kemik kısmı üstte kalsın. Eğer üste çevirirseniz etiniz kurur, lezzetli olmaz. Tüm baharatları çekmez arkadaşlar. Güzelce folyoyla saracağız, fırına atacağız hep beraber. Koparttık. İki kat folyoyla bu şekilde kabımızı sarıyoruz. Şimdi fırına gideceğiz. Evet arkadaşlar, asadomuzu fırına attık. Evet. 100 derecede 2 saat verdik. Kontrol edeceğiz. Tekrar ayarlayacağız. Evet arkadaşlar, asadomuz 100 derecede 4 saat pişirdik. Şimdi çıkarttık. Servise hazır. Ve çok güzel lokum gibi oldu. Evet arkadaşlar, asado yemeğimiz servise hazır. Deneyecek olan arkadaşlara afiyet bal şeker olsun. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.